Sayın seyirciler, Balıkesirspor tesislerinde bugün 2. Başkan Yusuf Özenç, yönetici Zeki Çıkrıkçı ve Teknik Direktör Mesut Dilsöz'ün katılımıyla bir basın toplantısı yapıldı. Toplantıda Yusuf Özenç bir konuşma yaparak Balıkesirspor'un hedefinin belli olduğunu, bu hedefe ulaşmak için de bütün sorumluluğun teknik heyete ve futbolcularda olduğunu belirterek şunları söyledi.
Geçen hafta söylediğim gibi birlik beraberlik içerisinde çalışmalarımız sürecektir. Biz elimizden geleni yapacağız. Onun karşılığını vermek de futbolcu ve teknik heyetteki çalışanlarımızda olacaktır sorumluluk. Biz gerekli imkanları sağlamaya çalışıyoruz. Şu anki gidişat da gayet iyi durumdadır. Türkiye'de iyi durumda olan kulüplerden birisiyiz. Hocamız maçın teknik analizi yapacak, sorularınızı cevaplandıracak. Buyur Mesut Hocam.
Teknik Direktör Mesut Dilsöz de yarın Belediyespor'la Atatürk Stadı'nda bir maç yapacaklarını, hafta sonu da futbolculara izin vereceklerini söyleyerek şu bilgileri verdi.
Biraz bu hafta bir soluk alacağız. Maçımız yok. 4 lig maçımız 10 puan. Sonuç olarak değerlendirirsek bir kupa ayağımız vardı ikinci tur. Toplamda 5 maç oynadık. 4 galibiyet, bir beraberlik aldık. 12 gol attık sanıyorum. 2 tane gol yedik. Genel olarak baktığımızda başarılı bir tablodur. Ama tabii ki başarılı tablo derken biz hala eksiklerimiz olduğu bilincindeyiz. Bunları tespitini yaptık. Gerek çalışmalarını da yapacağız. Hem kadro konusunda hem saha içindeki mücadelemizde eksik olan taraflarımızı net olarak tespiti belli. Bunlar üzerine çalışmamızı yapacağız. Yarın da Belediyespor'la bir hazırlık çift kalesi diyelim. Kardeş takımımızla oynayacağız saat 14.30'da Atatürk Stadı'nda. Cuma günü de bir çalışma yapacağız. Ondan sonra futbolculara 2 gün izin vereceğiz tekrar. Bugün çift antrenmanla geçiyoruz. Dün çalıştık. Pazartesi günü toplanacağız. Denizlispor maçının hazırlıklarına da o gün başlayacağız. Bu aramızda böyle değerlendirmiş olacağız. Malatya maçına değinirsek son oynadığımız maça bütün izleyenlerin olduğu gibi zor bir maç oldu. Malatyaspor'un Bir yerde toparlanacağını tabii ki biliyorduk, tahmin ediyorduk. Diğer oynadığı maçları da işte Hakan hocamız izlediği için hemen en iyi performanslarını maçta sergilediler. En iyi dirençlerini maçta gösterdiler. Ben kendi geçen haftaki bir önce oynadıkları, Baykalma'dan önceki bir önce oynadıkları Eyüp maçını burada CD'den iki defa izledim. O Malatya ile bizim maçımızdaki Malatya arasında gerçekten çok büyük fark vardı. Hem bizle oynamanın verdiği bir dirençle sağladılar.
Hangi maçı izlemiştiniz hocam?
Eyüp maçını. O maçı iki defa izledik burada. Hem arkadaşlarımız hem biz. Yani Eyüp 0-0'lık maçı.
Eyüp Malatya maçı.
Gerçekten bizim maçlar arasında çok büyük fark vardı. Tabii ki yani onlar da bir şekilde bir an önce takım olmanın, düzelmenin, lige tutunmanın hesaplarını yapıyorlardır. Bizim maçta yani beklediğimden iyi bir Malatyaspor vardı karşımızda. Bütün takımların en büyük farkı sadece Malatya olmayacak bu. Aynı şey bize Denizli'de başımıza gelecek. Diğer maçlar da gelecek. Bize karşı çok büyük direnç gösteriyorlar. Ligin de etiketli bir takım olduk yani. Hem iyi oynayan hem işte gol atan, iyi oyunculara sahip bir takım olduğumuz için herkes tarafından bilindiği için bize biraz farklı hazırlanıyorlar. Ama bu hiç önemli değil. Biz de işte her maçımıza bu arkadaşlara da söyledim bunu dün. Her maçımıza Malatya gibi çıkmak zorundayız. O inançla ve o sevinçle tamamlamalıyız maçlarımızı. Bu şekilde geçersek başarılı olacağımıza inanıyorum ben. Maç motivasyonu çok önemli. Maç seçecek durumumuz yok. Çünkü şampiyon oynamak gerçekten zordur. Her maç bir final maçı gibi. Her maçı kazanmak zorundasın. Kazanmak için oynamalısın. Kazanmak için hazırlanmalısın. Rakiplerimizin işi biraz daha kolay tabii. Bize karşı çıkan takımlar için söylüyorum. Onlar tabii ki bir puan her zaman tercih ediyorlar. Balıkesirspor'dan bir puan almak, işte Malatyaspor'da sanıyorum bu düşüncedeydi.